Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Öncelikle bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Antalya'da koşulacak yedi koşuluk programla tamamlanacak. Ben Antalya akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün yarışsever arkadaşlarımdan ricam, izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak bana destek vermenizi, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuzda yine sahadan aldığım haberleri de paylaşıyorum. Yine ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz lira, iki aylık yüz seksen lira, üç aylık katılım bedelimiz de iki yüz elli liradır. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com diyerek ben Antalya akşam yarışları analizime geçiyorum. Antalya'da yedi koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışla start alacak. Ben Altılı Ganyan'ın ilk ayağını banko bir isimle geçeceğim. Özellikle teşvik sevdiğini gördüğüm, özellikle safkan biraz sallanması gerektiğini düşündüğüm bir safkan. Bugün tam adamı binmiş Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. on bir numaralı Steel Stainless. Evet arkadaşlar, on bir numaralı Steel Stainless isimli safkanı ben Altılı Ganyan'ın ilk ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılara banko bir isimle girdik sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade altı yarışıyla devam ediyor. Burada da sekiz numaralı Tunç Dağı, özellikle kalite olarak bu gruptan daha kaliteli olduğuna inandığım bir isim. Albatur torunu sekiz numaralı Tunç Dağı isimli safkanı bugün öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda öncelikli rakip üç numaralı Çerdin olacak. Özellikle Mertcan Çelik kardeşimiz bugünlerde çok formda. Safkan'la ben uyum sağlayacağını, hatta Safkan'la uyum sağladığını düşünüyorum. Daha önce bu Safkan'a dört beş sefer daha binmişti. Safkan'ı çok iyi tanıyor Mertcan Çelik kardeşimiz. Bugün üç numaralı Çerdiğini ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine beş numaralı Kumantay ve bir numaralı Serkan'ın oğlu isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağına beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışına geçiyorum. Burada bir numaralı Topuklu F M start almayacak sevgili yarışseverler. Komiserler Kurulu kararıyla bir numaralı Topuklu F M start almayacak. Burada öncelikli şansı ben hazır duruma geldiğini düşündüğüm Altaylı'mın torunu dört numaralı Hanım Sultan'ı bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak iki numaralı Esmer Gözü, yine Mertcan Çelik kardeşimiz idaresinde ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Baldiyar ve son isim olarak da sekiz numaralı Terbiyeli'den bugün etkili bir yarış gelebilir. Dikkat diyerek sekiz numaralı Terbiyeli isimli safkan da koşuya sürpriz isim olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Sevgili yarışseverler, yeni bir YouTube kanalı açtım. Tahminlerimi daha hızlı verdiğim, daha hızlı anlattığım yeni bir YouTube kanalı açtım. Eğer bu kanala abone olursanız, bu kanala destek verirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Şu anda burada çıkacak yazıya tıklarsanız, o videonun içine girerseniz arkadaşlar kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ama bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza destek vermelerini, kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum.
Bu koşuda altı numaralı Yüksel abiyi ben bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim. Özellikle son yarışında sonlarda uzun mesafe olmasına rağmen ısrarcı tavrı, gerçekten yeni start almış gibi koşması özellikle şartlı beş koşuda çok çok beğenimi kazandı. Bugün Mahmut Turan idaresinde ben ilk şansı altı numaralı Yüksel abiye vereceğim. Yine bir numaralı Atik Soylu benim ikinci şans vereceğim safkan olacak bu koşuda. E, bu iki safkanın dışına çıkması durumunda üç numaralı Özgen Ağa ve iki numaralı Belalı Tumbul isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü, beşinci ayağına, özür dilerim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Burada yine öncelikli şansı bir numaralı Kuyruklu Yıldız'a vereceğim. Rakipleri arkadaşlar göze çok batan bir safkan yok burada. Ama koşmuş olduğu koşularda gerek derece olarak gerek performans olarak gerçekten ön plana çıkan bir isim. Smart Robin temsilcisi, özellikle Karibu'nun tayı bir numaralı Kuyruklu Yıldız rakiplerinin yanında biraz sırıtır durumda. Bugün bu yarışı kazanabilecek nitelikte bir isim. Bugün önceliği bir numaralı Kuyruklu Yıldız'a vereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim bugün ilk defa koşacak olan Sayın Fedai Kahraman'a ait March Vele'nin tayı altı numaralı Bangır Bangır benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine iki numaralı Laski'ye, ekürü koşma avantajı bulunan iki numaralı Laski'ye üçüncü şanslı safkanım olacak. Ve yedi numaralı Endless Bread isimli safkan da sırasıyla bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma önereceğim safkanlardır. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı dört yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. iki aylık yüz seksen, üç aylık iki yüz elli lira katılım bedelimiz var. altı aylık katılımlarda da bedel dört yüz elli liraya düşüyor. Kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de paylaştığım grubumuz e, aynı zamanda da her gün on iki ila otuz lira arasında bir de ufak altılı ganyan analizi yapıyorum. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız Videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım arkadaşlar. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından otomatik olarak siliniyor. O yüzden kelimelerle telefon numarası bilgilerini paylaşalım ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabiliriz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v at gmail nokta com diyerek programın kapanış koşusuna geçiyorum. Arkadaşlar burada son yarışını çok beğendiğim, evet, on numaralı Kibar Çocuğu bugün sizlere ısrarla birinci şanslı isim olarak vereceğim. Sayın Semra Erkuş'a ait on numaralı, evet arkadaşlar, Kibar Çocuk benim ilk şans vereceğim isim olacak. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim iki numaralı Pressman bugün yine etkili koşmasını beklediğim isimdir. Özellikle sonlarda rakiplerine zor anlar yaşatabilir. Bugün Hakan Yıldız idaresinde ilk iki safkan içerisinde değerlendirilmelidir. Yine yedi numaralı Lord of Time takibimdeki bir isim. Sayın Fikret Güner'e ait yedi numaralı Lord of Time'ı da bugün Çetin Taş idaresinde üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. on bir numaralı Frankenstein, üç numaralı Fair Makto ve altı numaralı Vespucci isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve sizlere bugün bir misli veya ufak altılı ganyan analizi vermek istiyorum. İlk ayakta on bir numaralı Steel Stainless Banko isim olarak verdim. İkinci ayakta sekiz numaralı Tunç Dağ, üç numaralı Çerdin, beş numaralı Kumantay ve bir numaralı Serkan'ın oğlunu ayırmadan vereceğim. Üçüncü ayakta dört numaralı Hanım Sultan, iki numaralı Esmer Göz ve üç numaralı Baldiyar üçlüsünü ayırmayacağım. Dördüncü ayakta da altı numaralı Yüksel Abi, bir numaralı Atik Soylu ve üç numaralı Özgen Ağa şeklinde değerlendireceğim. Evet arkadaşlar, beşinci ayakta bir numaralı Kuyruklu Yıldız yine banko safkanım olacak. Son ayakta da on numaralı Kibar Çocuk, iki numaralı Pressman, yedi numaralı Lord of Time ve on bir numaralı Frankenstein isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim sevgili yarışseverler. Umarım hep birlikte şanslı kalemlerde buluruz. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.